Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videodayız arkadaşlar.
Sizlerle.
Birlikte Warpack diye bir do, e, modumuz var. Onu inceleyeceğiz. Savaş modu. Ay savaş paketi diye geçiyor arkadaşlar. İlk önce size vermiş olduğum linkten burayı açın. Aç. Ben yalnızca bir defa diyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Buradan indirin tuşuna basacağız çıksa. Bir saniye arkadaşlar. Siz de böyle bir sıkıntı yaşandığınız zaman linki bir daha tıklayın. Büyük ihtimal internet sitesi donmuş olacaktır. Bakın geldi arkadaşlar. Dosyayı indiriyoruz. Bir kere geri tuşuna basıyoruz. O dosyayı indirmeye başlamıştır ve indirdi arkadaşlar, görüyorsunuz. R S dosya yönetimimizi açıyoruz arkadaşlar. Dahili depolamaya giriyoruz. Dahili depoya girdik. Depolamaya girdikten sonra ise download kısmına basıyoruz arkadaşlar. Buradan görüyorsunuz zaten bende bir, bir çok olduğu için bir bir sürü olduğu için bunların hepsi aynı mod arkadaşlar. Birkaç kere tekrar ettim videoyu. Herhangi Evet arkadaşlar, orada bir e, ekran çıkacak sizde. Alta gelerek Minecraft sekmesine tıklayın arkadaşlar. Bende kopya paket saplandı dedi. Sizde böyle bir şey olmayacaktır. Tabi aynı moddan yoksa sıkıntı olmaz. Ben size şimdi bu fotoğrafı koyacağım arkadaşlar. R S dosya yöneticisini aç dediğimiz zaman koyacağım. Evet arkadaşlar. Buradan bütün hepsini açın arkadaşlar. Denemeler kısmındaki bütün hepsini açın arkadaşlar. Kaynak paketlerinden etkinleştirin. Ee, davran paketlerinden etkinleştirin. Etkinleştirdikten sonra böyle görünmesi lazım arkadaşlar etkinleştirince. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şuradan sekiz can yapacağım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Burada birçok silah ve modlar bulunuyor arkadaşlar. İlk önce size ilk modumu tanıtmak istiyorum. Silah modu var arkadaşlar. Kılıçlar sekmesinde en alt kısma gelerek buyursun arkadaşlar. Ben de bu bomba, bu R P G'nin arkadaşlar işte şu bombalar uçak bombalar arkadaşlar. Ben bunların nasıl yapıldığını e, çözemedim yani. Çözemedim derken ben de çalışmadı, ben buldum. Ben de çalışmadı arkadaşlar. Onun için siz, sizde çalışacaktır eminim ki. Buradan C dördümüzü alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, C dördümüzü görüyorsunuz, üç boyutlu. Kısalım sesi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar sadece penseyle yok edebiliyorsunuz. Yani C S G O gidiyor. C S G O'da mesela gidiyorsunuz, yanında bekliyorsunuz diye hatırlıyorum. Başka oyunlarda da mesela hani e, sökersiniz ya, onun gibi düşünün arkadaşlar. Penseyi elinize alın. Bir kere tıklayın. Ondan sonra e, şurada bir yazı çıkacak. Onu bulmaya çalışın. Heh. Au. Kesinlikle elle vurduğumuz zaman ölmüyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Dokunduğunuz zaman oluyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl patlatılıyor onu da göstereyim. Şöyle uzakta patlatalım. Arkadaşlar görüyorsunuz üç D bir telefonumuz var. üç boyutlu. Nokia otuz üç on. Arkadaşlar gördüğünüz patlayacak şimdi. Onu aradı arkadaşlar. Oradaki telefonu aradı. Sesini açayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, arıyor. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, niye olmadı ben de bilmiyordum. Normalde arkadaşlar telefonunuzu aldığınız zaman elinize uzun süre basılı tutun olacaktır. Şunu bir imha edeyim arkadaşlar bir saniye. Belki onu olmamıştır.
Heh. Şu arka kısmına doğru. Şu telefon arkadaşlar, telefon tuşuna doğru dokunsanız oluyor. Ben de şu anda çalışmadı, anlamadım nedenini. Nedenini anlamadım arkadaşlar. Heh. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Patlama sesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da büyük bir noktaya etki ediyor. Koyuyorsunuz arkadaşlar. Bunu uzun süre basılı tutuyorsunuz telefona. Yok etmek istediğiniz zaman elinize penseyi alıyorsunuz. Şu telefon kısmına dokunuyorsunuz. Bir alttan bir yazı çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada araçlarımız var. Bu sağlık e, sağlık aracı, askeri sağlık aracı diye düşünebilirsiniz. Arkada bir yatağı var, küreği var. Hepsi sürülüyor arkadaşlar. Drive sekmesi çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar asker ve yük taşımak için olan araç. Bu araçlardan bunu bilmeyen yoktu arkadaşlar. Alma e, Amerika aracı. Amerika zırhlı taş, personel taşıyıcı. Öyle hatırlıyorum, inşallah öyledir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada içinde pencereler de var, görüyorsunuz. Bazı yerleri hani göstermiyor. Diğer modları pencerelerden göremiyorsunuz arkadaşlar. Hani başka bir mod yüklediğiniz zaman. Bu arkadaşlar suda da gidiyor ama o kadar derin suda gidemiyor, haberiniz olsun. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yok. Tamam, yedi, sekiz, dokuz arkadaşınızla beraber bu aracı sürebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada uçağımız var arkadaşlar. Uçaklar çok hızlı olduğu için ben artık birkaç kere böyle kaybettim bu alanı. Bu tarz bir alan yaptım. İç modlar bayağı detaylı. Arkaya arkadaşınız biniyor. O da bir şey. O da bomba sıkabiliyor arkadan arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da eski model. Eski model ve tarzda bir uçak. Bu arkadaşlar bir bot. Ya bilmeyeniniz yoktu tabii, ben bir bot dedim ama. Arkadaşlar şöyle arkada sağlık çantası falan var. Bunlar tabii ki de çalışmıyor. Motoru var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi de bu aracı binebiliyorsunuz arkadaşlar. dokuz arkadaşınız. Bakın çalışıyor, gidiyor. Ben şimdi uçakta binmeyeceğim. Uçaklar çok hızlı olduğu için hiç uğraşamayacağım. Enter dediğiniz an. Bu araç arkadaşlar görüyorsunuz. Yavaş. Cam olduğu için arkadaşlar modlar görükmüyor.
Modlar gözükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.